Ve bizim kanalımızda Show T V ile ilgili bir haber. Sevgili seyirciler, T M S F Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Çukurova grubundan olan alacaklarının tahsili amacıyla gruba ait Show T V ve B M C'nin yönetimini az önce devraldı.
Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu, Çukurova grubundan olan alacaklarının tahsilini teminen beş bin dört yüz on bir sayılı Bankacılık Kanunu'ndan kaynaklanan yetkilerini kullanarak on altı Mayıs iki bin on üç tarihinde aldığı kararla Aks Televizyon Reklamcılık ve Filmcilik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ve B M C Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yönetimini devralmıştır. Daha önce de çeşitli zamanlarda yönetim ve denetimi T M S F'ye devrolan şirketler Çukurova grubuyla yapılan protokoller çerçevesinde gruba iade edilmişti. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu kamu alacaklarını en kısa sürede ve en yüksek bedelle tahsil edebilmek amacıyla hakim ortakların doğrudan veya dolaylı sahip oldukları varlıklarla ilgili inceleme ve araştırmalarına yoğun bir şekilde devam etmektedir.
Bu yeni gelişmenin hepimiz için hayırlı olmasını dileyelim sevgili seyirciler.